Selam dostlar, Heavy TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Nioh 2 oyununun ilk bakışıyla karşınızdayız. Bir videomuzu izleyelim bakalım önce. Team Ninja yapımı oyun. Oyunumuz Kasım 2022 PlayStation Plus ücretsiz oyunlar arasındaydı arkadaşlar. Nioh 2 PlayStation 5 sürümü Remastered olmak üzere oyunculara sunuldu. Oyunumuz iyi bir Souls-like oyunu. Bu oyun bayağı bir oyuncuyu sevindirdi ücretsiz olması. Güzel bir giriş videosuyla Nioh 2 başladı arkadaşlar. Evet, autosave var. Tabii ki HDR olacak. Tamam. 4K modu ya da konsol standart modu. Biraz 4K ile oynayayım size. Yani size göstereyim. Evet dostlar. Nioh 2 oyunun ilk bakışıyla karşınızdayız. Remastered sürümü PlayStation 5 için yapılan bir güncellemeyle geldi arkadaşlar. Evet, bu oyunda bir ilk bakışımızı gerçekleştirdim. Videonun başına da hatırlatmamızı yapalım dostlar. Heavy TV kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aslında bu ay 3 tane oyun verilmişti. O oyunlar arasında en dikkat çekici ve en çok beğenilen oyun da galiba bu oldu. O 3 oyunla ilgili ufak bir inceleme videosu yayınlamıştım. Onu da sağ üstte koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi New Game'den bu oyuna bir başlayalım bakalım. Daha doğrusu bir ilk bakış çekelim. Eğer devamını da istiyorsanız da lütfen aşağıda yorumlarda yazın arkadaşlar. Bunu da aslında serisini çekeceğiz. Yani Nioh 1 ve Nioh 2'nin full serisini çekmeyi düşünüyorum ama biraz daha var. Daha epey bir oyun var elinde.
Once upon a time, a giant man with horns appeared in a distant village.
Dev bir adam boynuzlarıyla köyde belirdi.
The villagers welcomed him with joy, believing he brought blessings from the spirit world.
Ona hoş geldin dedi ama onu ruhlar dünyasından geldiğini düşündüler.
However, as time went by, they began to fear him.
Ama zaman geldi.
Tormented by the villagers, he began to attack them,
Ondan korkmaya başladılar. İşkenceler oldu. Onlara saldırmaya başladı.
until he came to be dubbed a demon.
Ve bir şeytan oldu sonra.
One of the village youths decided to make a stand. He gathered a multitude of golden stones, forging them into a blade that gleamed with an otherworldly light. With this mysterious blade, the invincible demon was cut down at last.
Oo, kafasını kesti.
The young champion who slayed the fiend entrusted the blade.
Oo. Sen kimsin? Sen kimsin lan? İyi yapmışlar. Titreşimi. Burada katliam var lan. Ne oluyor?
Live on, my child. Be strong.
Yaşa çocuğum. Güçlü ol.
Ah, you have gone big, have you not?
I just can't wait to see how our child turns out. <laughs> All I know is that there will be no limit to their potential.
Onların potansiyellerin bir limiti yok. Biliyorum. Evet. Randomize bir şekilde yapalım bakalım. Çok da önemli değil. Nasıl olsa bu bir ilk bakış videosu olacak. Burada bayağı bir zaman geçirebilirsiniz. Epey bir farklılık var.
Grow up to be strong, won't you?
Evet, başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortamımız şahane. Burada başladık. Hadi bakalım. Oyunumuz söylediğim gibi bir Souls-like oyunu. Dikkatli olmazsak ölebiliriz. Şöyle dash yapıyor. İki kere basınca da böyle yapıyor. Anladım. Bu ne lan? Şuna basınca horn yapıyor. <laughs> Ha. Şeytan mı olacağım yani? Evet, sağ üstteki haritada hedefimiz gözüküyormuş. Şu anda oyunu öğrenme aşamasındayız. Ha, bir silah seçeceğiz öyle mi? Ben Strength'ci olayım. Evet, Strength bu. Ne varmış? Magic. Bayağı bir özellik var ha. Dexterity. Skill. Ben Strength'ci olacağım abi. Odaki. Bu da heavy attack vuruyor. Tabi stamina var yukarıda. Bunda koşuyor. İki defa basınca da böyle sağa sola uçuyor. Evet. Zıplama yok herhalde. Şey burada görev olayı. Bir daha mı seçeceğim? Oğlum bu ne? Seçtim işte bunu. Bir daha mı seçeyim? İki tane mi seçiliyor? Şöyle silah değiştirebiliyorsun. İki tane silah seçtik öyle mi? Daha da mı seçiliyor? Oğlum bu ne? Kaç tane seçeceğiz? Yok, iki tane seçiliyor.
Bir bu var, bir de bu var ha. Bunda biraz bonus var. Tamam. Read. Tamam. Bir stamina ve bir strength fazla oldu. Tamam. Complete. Bu ne? Bir wolf'a strength verdi. Ho. Böyle özelliğimizi değiştiriyoruz öyle mi? Nasıl yaptık az önce bu arada onu? Hurt veriyor. Bu da balık. Magic veriyor. Tamam. Strength iyidir. Tamam. Nasıl yaptım ben az önce o özelliğimi ya? Nasıl açtım onu? Kendi arada açtı. Ben bir şey yapmadım. Leave this place. Özelliklerimizi açtık arkadaşlar. Strength ve stamina bonusuyla. Toyotomi Hideyoshi. Tarihi bilgiler.
Help! Help me! Please!
Kim yardım istiyor?
Please! Is anyone in there? Is anyone there? Help! Please, I'm begging you! You have to help me! I know you're in there, please! Help me, you can't leave me here!
Ne bağırıyorsun lan? Buradayım işte.
Open the door! Open the door!
Sen kimsin lan şeytan? <laughs> Kaşı göz oynuyor. Niye kaçıyorsun oğlum? <laughs> Allah Allah, manyağa bak. Onu kurtardık da benden kaçıyor.
Bu neymiş? Oyun büyük bir başlangıcı sinematiklerle geçti. Divine Branch Fragment aldık. Haritamız burada öyle mi? Burada görevlerimiz var. Hadi bakalım. Buradan başlayacağız herhalde değil mi? 1555 yılları. Bakalım. Ölüp ölüp dirileceğiz daha belli.
Should you seek comfort in your sorrow, you would be wise to head to the nearby shrine.
Ray. Dua et. Ability Training unlock oldu. Özelliklerimiz var değil mi? Level up. Level mi atladım şimdi ben? Strength'e ver abi direkt. Biraz daha iyi vuralım. Trainingler var. Yok yok. Şimdi istemiyorum daha. Bir ilk bakış videosu ya. Sorun yok yani. Small Spirit Stone.
I should have trained more.
Stone. Oradan gidiliyor, buradan da gidiliyor.
Think you can defeat me? Just try it.
Gel bakalım. Aşağıda kimse yok değil mi lan? Güzel. Pis şeytanlar. Manam niye gitti benim ya durup dururken?
A shameful.
Manayla mı vurdum yani?
How could I have been so careless?
Equipment.
Oh, it's huge!
Oğlum bu ne ya? Daha baştan boss'a mı geldim ben?
There's no way we can stop something like that!
Onu da başa başlamaz. Boss'a mı başlayacağım? Dur. Nereye başlıyorsun boss'a? Boss'a benziyor. Şuradan kapıdan gidemiyor muyum? Ana ne oldu lan? Nereye uçtum ben ya? Lan dikkat, az önce ne dedim ben? Dikkatli olmasak ölürüz demedim mi yani? Ruhlarımız gitti şimdi öyle mi? Bunlar ne böyle? He, başkalarının şeyleri, eşyaları öyle mi? Tamam, özelliğimizi aldık. Bunlar başkalarının ölüm şeyleri. Level 31. Diğer taraftan açılıyormuş zaten. Mecbur o boss'u öldüreceğiz öyle mi? Level 1. Direkt ölmüş burada. Şunu bir öldüreyim ben de. Tamam. Buna fight diyor. Bu neymiş? Lan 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 ne oluyor? Öl lan öl. Ve beni ruh öldürdü ya. Bir de böyle yapıyor. <laughs> Neyse abi işte öğreniyoruz böyle böyle. Demek ki neymiş? Gerçi öldürdük de son vuruşu atamadım sadece. Tamam dur. Lan oğlum canım boş boşuna gitti ya. Neyse. Şu boss'u bir deneyelim bakalım. Ne yapacağız boss'ta? Gel bakalım. Öl, öl. <laughs> Oğlum bu ne lan? Tık diye öldük. Gozuki. Abi oyun zor. Yani alışacak kadar zor daha doğrusu. Şimdi mecbur onları düzgünce öldürmemiz lazım.
Gel bakalım. Gerçi kaçabiliyor muyum direkt ondan ya? Öldürmem mi lazım illa? Kaç bakalım ondan. Öldüremem daha ya. Daha benim çapım ne oğlum? Daha seviye birim yani. Kapı da kapalı. Bunları topluyorum sağdan soldan. Bir git oradan. Lan buraya mı geleceksin? Tamam. Bir tane daha vardı bir şey. Aman aman. Al onu da. Stone. Bilmiyorum bunların ne olduğunu da. Bir sürü stone var mesela. He, atınca damage veriyormuşsun. Gel bakalım buraya. Hareketlere bak, hareketlere. Bu kapı az önceki kapı değil mi? Tamam, artık direkt buradan başlayabiliriz. Bunlar böyle ufak checkpointler. Level atlamak için kaç ruh lazım bu arada bana? Bak onu da daha bilmiyorum. Ne oldu lan? Lan öldürdün mü onu? Yo. <laughs> Düştü oraya aşağıya. Level up. Bak 5000 istiyormuş. Tamam, bir strength daha verebiliriz yani. Diğeri 1000 istiyor. İşte öldüğümüz zaman ha, skill geldi. Ruhlarımız gidiyor ya, o yüzden sıkıntı. Boons. Bunlar DLC'ler ya.
Bunu bir sürü şey unlock ettim ben. Skill vardı. Ne yaptım ben şimdi? He, learn skill buradaymış lan. Samurai, Ninja, Odaki. Benim silahımın ismi neydi abi? Bilmiyorum ki. Neydi ismi? Inventory'de yok mu? Şu. Odaki, evet. Yamato Odaki. Biraz Odaki'yi kasmamız lazım yani. Bakalım ne yapıyormuş? Oo. Güzel güzel hareketler yapıyor. Ama tabii benim şu anda sıfırmış ya. Bir değil ki. Benim ne arttı o zaman? Ha, samurai skill'i mi arttı? Ha. Silahları biraz daha kasmamız lazım vura vura. Powerful atak veriyor. Combo gelmiş. Yerdeyken daha iyi vuruyor. Onu geç. Bunu da geç. Tamam, şu iyidir ya. Geç sıfır diyor. Alamıyor muyum ben onu şimdi? Yok. Ben onu almak için bunlar lazım. Ne diyor bunlar? Earth. Earth, Man, Heaven. Man. Man mi olayım? <laughs> Defansı arttırıyormuş bu. Bu. Recover yapıyor. Bu. Damage. Next attack damage oluyor. Hadi bunu açayım. Skill customization. Grapple. Tamam. Grapple vuruyor. Gel bakalım. Tabii sıfırladık ya her şeyi. Gel buraya gel. Abi bunun dibinden vurmam lazım illa ya. Oo. Magic attı oraya artist. Güzel.
No god can save me now. I've got to think of something.
Bu ne? Bir ruhun konuşmasını aldım.
You look down on us, but I know my way around a weapon.
Spear. Oyunda toplanacak ve yapılacak bir sürü şey var galiba. Gel bakalım buraya. Kolay öldürüyorum şimdilik de. Adı üstünde şimdilik yani.
After completing a technique, return to a fighting stance and focus to replenish ki faster.
Bu ne? Ruhani bir şey var. Oo, ne oluyor lan? Oo, boss var. Valla ne yapacağımı bilmediğim için. Yok, anında beni öldürür bu. Evet. Böylece öğrenmiş olduk dostlar. Evet. Böylece Nioh 2'nin ilk bakışını gerçekleştirdik. Öl kalk, öl kalk. İşte bu oyunu bir şekilde böyle böyle öğreniyorsunuz. Zaten adı üstünde Souls-like oyunu. O yüzden her Souls-like oyunda olduğu gibi onlarca kere, hatta yüzlerce kere öleceksinizdir. Bu oyunda ilk bakışını gerçekleştirdik. Dinamikleri bu şekilde, grafikler de remastered sürümünden bu şekilde tekrar görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, umarım bu videomuzu ve bölümümüzü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir kere beğen butonuna tıklamayı ve Heavy TV kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Diğer videolarda tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy TV kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek içinse sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.